Hepinize merhaba arkadaşlar. Asker Kolisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size askere gittiğinizde sizi bekleyen nevresim takımlarından bahsedeceğiz. Askere giderken yanınızda nevresim takımı götürmeli misiniz? Yastık kılıfı götürmeli misiniz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Özellikle titiz olan arkadaşlarımız veya çok terleyen arkadaşlarımız için son derece önemli bir konu. Bizlere de çok fazla yorumlarda gelen bir konu. Bu videoda size en ince detayına kadar hangi renkte götürmelisiniz, götürmeniz gerekiyor mu bundan bahsedeceğiz. Videoya geçerken kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, askere gittiğinizde sizlerin kalacağı koğuşlar olacak. Bu kimi yerlerde on kişi, yirmi kişi, kimi yerlerde elli altmış kişilik koğuşlar oluyor. Askere gittiğinizde size ilk olarak nevresim takımlarınızı verecekler ve yataklarınıza sermenizi isteyecekler. Nevresim takımları sürekli olarak kullanıldığı için yıpranmış ve deforme olmuş olabiliyor arkadaşlar. Kimi arkadaşlarımız bu nevresimlerde veya yastık kılıflarında yatmak istemeyebilir. Bu yüzden de yastık kılıfları ve nevresim takımları o arkadaşlarımız için son derece önemli. Bizler de şimdi hangi birliklerde hangi nevresim takımları, hangi renkte nevresim takımları kullanılıyor bundan bahsedelim. Eğer titizseniz veya farklı nevresimlerde, farklı yastık kılıflarında yatmak sizin için zorsa mutlaka yanınızda en az üç dört tane yastık kılıfı götürmenizi öneriyoruz arkadaşlar. Ve ben nevresim takımlarında, yani örtüde de yatamam diyorsanız da direkt nevresim takımı olarak alabilirsiniz. Yastık kılıfı ve nevresim takımı sizleri yirmi beş yirmi altı gün rahatlıkla götürecektir. İstediğiniz adetlerde satın almanızı tavsiye ediyoruz. Kütahya'da havacı olarak veya İskenderun'da denizci olarak askerliğini yapacak arkadaşlarımız beyaz yastık kılıfı tercih edebilir. Sitemize girdiğinizde hangi renk kılıf almanız gerektiğini de rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Dediğimiz gibi Kütahya ve İskenderun'da yapacak arkadaşlarımız beyaz yastık kılıfı alabilirler. Sadece yastık kılıfının dışında nevresim almak isteyenler de yine beyaz nevresim takımı alabiliyorsunuz. Yani Kütahya'da havacı olarak veya İskenderun'da denizci olarak askerliğini yapacak arkadaşlarımız yastık kılıfı ve nevresim takımlarınız beyaz renkte oluyor arkadaşlar. İnternet sitemizde yani asker kolisi nokta com'a girdiğinizde bu nevresim takımlarını bulabilir ve satın alabilirsiniz. Aynı zamanda siz YouTube izleyicilerimize özelde YouTube beş indirim koduyla yüzde beş indirimli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Kalan diğer tüm birliklerde yani karacılarda ve jandarmalarda da kırk yedi tel mavi denilen bir renk kullanılıyor arkadaşlar. Askeri standartlarına uygun olan renklerde olması gerekiyor. Yani siz kafanıza göre nevresim takımı veya yastık kılıfı götüremezsiniz. Çünkü sabah kalktığınızda, yatağınızı yaptığınızda koğuşlarınız kontrole giriyor. Yani komutanlar tek tek koğuşları gezerek Koğuşlar toplanmış mı, ortalıkta bir eşya var mı buna bakıyorlar. O yüzden de farklı renklerde yataklarınızı toplayamazsınız, bilginiz olsun. Askere giderken alacağınız yastık kılıfları ve nevresim takımları askeri standartlara uygun olmak zorunda. Bizler de sitemizde askeri standartlara uygun olan hem beyaz hem de mavi nevresim takımlarıyla orada sizi bekliyor oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi havacı ve denizci olan arkadaşlarımız beyaz yastık kılıfı, beyaz nevresim takımı götürüyorlar. Karacı ve jandarma olan arkadaşlarımız da kırk yedi tel mavi dediğimiz mavi renkte yastık kılıfı ve nevresim takımı götürebiliyorlar arkadaşlar. Askerlik çantanızı ekleyebileceğiniz nevresim takımı ve yastık kılıfınızla konforlu uykular çekebilirsiniz arkadaşlar. Oraya gittiğinizde size verilen nevresim takımları da yıkanmış olacak ancak önceki kullanımlardan kalma lekeler ve kirli bir görüntü olabilir. Bu yüzden de bunlarda yatmak istemeyebilirsiniz. Hazırlıklı giderseniz, yanınızda götürürseniz kendi nevresim takımınızı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, askere giderken yanınızda götürebileceğiniz nevresim takımlarından, yastık kılıflarından bahsettik. Bunların askeri standart olması gerektiğinden bahsettik. Hangi birlikler hangi renklerde kullanabiliyor bunlardan bahsettik. Renklerini açıkladık arkadaşlar. Sizler de bu alışverişleri yapmak için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. YouTube beş indirim koduyla beraber de anında yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı tezkereler. Hoşça kalın.